Sevgili takipçilerimiz, harika mı harika bir yatak örtüsüyle karşınızdayız. Bella yatak örtüsü, isterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Bella yatak örtümüz jakarlı şönil kumaştan oluşuyor. Ekru renk üzerine gold ya da krem renk üzerine gold renk çalışma yapılmış. Bakın Fransız güpür dantellerinin yer aldığı, gül motifinin yer aldığı yakından da göstermek istiyorum. Harika şık tasarım bir ürün olmuş. Ürünümüz üç parçadan oluşuyor. iki adet yastık kılıfımız var elli yetmiş santim ebatlarında. Onların da yine üzerlerinde Fransız güpür dantel detayı dikkat çekiyor. Hemen diğer bir detayı göstermek istiyorum. Etek kısmının üç bir tarafı Fransız güpür dantellerle çevrelenmiş. Harika, şık mı şık, özel mi özel tasarım bir ürün olmuş. Ürünümüzün yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi Ekru Gold ve bunun bir de Ekru pudra rengi e, stoklarımızda mevcut. Ürünümüzü beğendiysek eğer yurt içinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden bu güzel şık tasarım üründen siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.